Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bugünkü konumuz hukuk olacak. Hem e, hukukla ilgili bazı dikkat çeken konuları konuşacağız. Hem de avukatlık mesleğini biraz konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu avukat Yakup Karacaoğlu. Kendisi İstanbul Barosu'nda tecrübeli avukatlarından. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhabalar Sertan Bey.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi hem mesleği konuşacağız hem de dikkat çeken bazı konular var. Hatta bir tanesine hemen başlamak istiyorum.
Tabii.
Son zamanlardaki e, artan kira fiyatları çok gündemde sıcak bir konu. Bununla ilgili e, çok fazla sanırım başladı bile davalar. Çünkü kiraları ödeyememeye başladılar.
Çok.
E, bununla ilgili e, nasıl bir hukuki bakış olması gerekir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bununla ilgili e, hem kiracılardan hem de ev sahiplerinden ciddi talepler geliyor. Yine bu aynı şekilde iş yeri sahipleri ve iş yeri kiracıları için de geçerli. Ev sahipleri işte e, günümüzde kira bedellerinin çok düşük kaldığını, bunun için e, yüksek oranda kira bedeli artımı yapma, yapmayı talep ediyorlar. Kiracılar da ev sahiplerinin yüksek oranda yapmak istedikleri artırım karşısında biz ne yapabiliriz? İşte çok fazla arttırdı, işte bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya çıkarttı, yoksa evden çıkın gibi e, talepler geldiğini söylüyorlar ve bu talepler karşısında ne yapacaklarını bize soruyorlar. Bu noktada kanun çok açık, çok net. Zaten daha öncesinden yapılmış sözleşmeler var. O sözleşmelerde çoğunda işte tefe tüfe oranında kira artışı yapılması gerekir yazılıyor. Tefe tüfe oranında artış yapılacağı zaman da işte bu sene üfe çok ciddi arttı. yüzde yetmiş dokuz nokta dokuz olunca kiracılar işte biz bu oranda arttırırsak kirayı çok ciddi bir artış olmuş olacak diyorlar. Ev sahipleri bazen bundan daha fazlasını istiyorlar. Diyor ki işte emsal orandaki kiralarda mesela İstanbul'un Kartal bölgesindeki bir ofis için geçen sene iki bin beş yüz lira, üç bin lira istenen yere bu sene yedi bin lira isteniyor. Bir bakıyor ki yan komşusu yeni kiracıya altı bin liraya, yedi bin liraya kiraya vermiş. E ben de bu fiyata vereyim diyor ama kiracısı iki bin liraya oturuyor orada. Ne yapacağını şaşırıyor. Onun da öyle bir durum, durum söz konusu. Kiracılar da tabii o içinde oturan kiracılar özellikle o fiyata çıkmasını istemiyorlar. Burada devlet son zamanda bir kanun getirdi. Yani dedi ki yüzde yirmi beşten fazla kira arttırımı yapamazsınız mevcut kiracınıza denildi.
Dolayısıyla artık yüzde yirmi beşten fazla içeride oturan mevcut kiracıya kira artışı yapılamaz. Ama bu sefer de ev sahiplerinin şöyle bir problemi oldu. Diyor ki yani bu adam on senedir oturuyor. Ben işte yüzde on, yüzde on bazı senelerde hiç zam yapmadım diyor. Mesela koronavirüs döneminde birçok ev sahibi ya da iş yeri sahibi kira oranlarında hiçbir artış yapmadı. Burada bilinmeyen bir nokta var. O da şu. Yaklaşık yani beş yıldan fazla, daha doğrusu yaklaşık değil, beş yıldan fazla kirada oturuyorsa birisi, beş yıl sonrasında ev sahibi bunu fiyatta güncellemeye gidebilir. Yani fiyatta güncelleme nedir? Mevcut çevrede kiralar ne olmuşsa o şekle getirmek isteyebilir. Böyle bir hakkı var. Bunu birçok kişi bilmiyor. Kiracılar noktasında da kiracıya işte e, evinden çık ya da iş yerinden çık, ihtar çekiliyor. Ya da ben burayı satacağım diyor ev sahibi ya da iş yeri sahibi. Bir başkasına satacağım çık deniliyor. Bunlar da kolay yön, yönleri. Ancak birçok aslında ev sahibi ya da iş yeri sahibi orayı boşaltmıyor ya da ya da bir başkasına satmıyor. Satmış gibi gösterecek. İşte yeni alan kişi bu, e, seni de buradan bu çıkartacak diyor. Ancak burada da e, kiracıya bizim tavsiyemiz şu: satılmışsa tapusunu istesin. Tapu bilgilerini getir kardeşim, Sat mı, sattın mı satmadın mı bir görelim. Satmışsa onun e, işte yeni alan kişinin vaktinde ihtar çekmiş mi çekmemiş mi kendisine buna bakması lazım. Yani bunu fırsatçılık olarak hiç kimsenin kullanmaması lazım. Ne ev sahibinin ne de kiracının bunu fırsatçılık olarak kullanmaması lazım.
Evet.
Bu noktada işte kiracı şunu diyecektir. Ben bin beş yüz liraya oturuyordum ya da iki bin, iki bin liraya oturuyordum kabataslak hesapla. Şimdi sen bunu tutup da dört bin lira dört bin beş yüz lira yapamazsın, kusura bakma. yüzde yirmi beş en fazla artırım yapabilirsin. O da sözleşmede öyle değilse. Sözleşmede yüzde on iki ise on beş ise on iki on beş arttırır. Ama tefe tüfe oranında arttırım deniliyorsa tefe tüfe oranı çok yüksek olduğu için orada da en fazla yüzde yirmi beş arttırılabilir. Kiracı bunu diyecek. Ben sana tamam arttırırım ama en fazla yüzde yirmi beş arttırırım diyecek ve oturmaya devam edecek. Mesela ev sahibinin o kiracıyı çıkartabilmesi için e, sen işte yüzde yirmi beş veriyorsun, bana çok az geliyor, ben seni çıkartacağım buradan diyemez. Öyle bir hakkı yok. Ancak birinci derecede yakınlarının ya da kendisinin oturacak başka bir evi kalmaz ve orada o şahsı oturttur, yani birinci derecede yakınını oturtturacak olursa o zaman bunu kiracıya ileri sürebilir. Der ki tamam, benim işte oğlum evlenecek, onun da başka bir evi yok. Burada seni oturttururum. Yani oğlumu oturttururum diyecek. Ve o şekilde Kiracıyı oradan çıkartma hakkı doğabilecek. Burada da şu var. Ev sahipleri diyor ki ben oğlumu oturtacağım ya da benim oturacak başka bir yerim kalmadı. Ben burada oturacağım. Sen çık diyor. Kiracı daha sonradan bunu takip edebilir. Eğer takibinde baktı ki oraya kendisi oturmadı ya da oğlum ya da kızım işte evlenecek dedi, buraya oturacak dedi ama oturmadı. Bir bakıyor ki işte internet sitesinde ilan verilen sitelerde yeniden kiralık iki bin liraya çıkartmış, altı bin liraya, yedi bin liraya kiraya koymuş. Bu işte kötü niyet. Kanun kötü niyeti korumaz. Bu noktada kiracı ev sahibine uğradığı zararlar için tazminat davası açabilir. Yani ev sahibi bunu söylüyorsa gerçekten böyle bir gerekçesi varsa bunu yapması lazım. Ha ben artık bunu çıkarttım, rahatım, istediğime de şimdi veririm. Yok öyle. Yani hukuk kötü niyeti korumaz. Kiracı yine haklı çıkar. Bu noktada uğramış oldukları zararlar da tazmin edilir hem maddi hem manevi olarak. Yani burada ev sahiplerine önerimiz dediğimiz gibi çok düşük kalmıştır. Hakikaten e, onun da neticede malı yani orası. E, on sene önce kiraya vermiş, çoğu zaman arttırım yapmamış, üç bin lira, beş bin lira e, emsal değerlerdeki kiralar varken kendi kiracısı beş yüz liraya, altı yüz liraya oturuyor. Burada beş sene geçtikten sonra kendi de güncelleme yapabilir. Kiracılarda da aynı şekilde öyle bir hakkı var. Kiracıların da nasıl bir hakkı var? Kiracılar da ev sahipleri işte yok kiralar şu anda beş bin oldu, on bin oldu, sen de bin liradan o seviyelere çık. O da onu diyemez. Şu, şu sırada arttırımı yapabilirse beş senenin altındaki kiracılar için söylüyorum bunu. yüzde yirmi beşten daha fazla artırım yapmamaları lazım.
Evet, gerçekten aslında karşılıklı iyi niyet olsa hiçbir karışıklık olmayacak.
Tabii.
Ha?
Hiçbir karışıklık olmaz.
Maalesef olmuyor. Bir diğer konu da yine e, çok fazla TÜİK'in açıkladığı verilere göre de biz de burada çok e, gerçi e, avukatlar anlatırken söylüyorlar, boşanmalar çok arttı özellikle pandemiden sonra.
Evet.
E, neye bağlıyorsunuz e, bu boşanmaların çok sık artmasının sebebini ve size hangi konulardan başvuruyorlar mesela?
Boşanma davalarında ciddi manada bir artış var. Hatta bazı yerlerde mesela üç tane evlendirme dairesi olan yerde dokuz tane boşanma, yani daha doğrusu aile mahkemesi var. Yani bazı günlerde mesela cuma günleri mahkemeler işte anlaşmalı boşanmalara bakarlar. Adliyeye gidin bakın bazı mahkemelerin önünde kuyruk olur yani. Ciddi manada boşanmalar var. Bunun birinci sebebi, yani her insanlar hep aldatmaktan falan bahsediyor ama bize en fazla gelen boşanma gerekçeleri şiddet. Bu gerek e, fiziki şiddet, gerekse psikolojik şiddet olarak eşlerin birbirlerine karşı yaptıkları, kadının erkeğe, erkeğin kadına.
E, aile içi geçimsizlikler, şiddetli geçimsizlik, esas şiddetli geçimsizlikten kaynaklanıyor boşanmalar. Yani e, en fazla o gerekçe de bu. Aile birliğinin temelinden bozulması ve şiddetli geçimsizlik. Yani aldatmaktan daha fazla bu var. İkinci sırada da aldatmak ve diğerleri devam ediyor.
Evet, bu konular gerçekten dediğiniz gibi medya ve çok fazla bu konuların aslında biraz daha evlilikleri güzel gösterip biraz daha kamu spotlarını fazla yayınlamak gerekiyor.
Tabii.
Tabii bir de boşanmalardan sonra sık sık karşılaştığınız, hatta davaların uzanma sebebi birbirlerinden edilen talepler. Mesela daha çok ne talep edilir?
Nafaka, tazminat, çocuğun velayeti ve en önemlisi boşanma davasının bir an önce bitmesi. <laughs> Yani boşanma davalarında eşlerin en fazla istediği bir an önce bitsin kurtulayım da nasıl olursa olsun. E tamam o zaman anlaşmalı boşanmaya çevirelim işi. Yok, anlaşmalı boşanmaya da çevirmiyoruz. Orada da işte karşı taraftan alacakları falan var. Biraz da hırs var karşıya karşı.
Evet.
Yani kavga etmişler, dövüşmüşler falan da.
Zarar vermek lazım.
Zarar da vermek istiyor. Bir an önce bitsin de diyor. E, mahkemelerin de tabii iş yükü çok fazla.
Evet.
E, bunu bu şekilde hemen hemen bitirelim de yapamıyorlar. E, tanık dinlenmesi lazım mesela. on tane tanık bildirmiş e, şahıs, davacı ya da davalı fark etmez. E, o tanıklar dinlenmeden nasıl karar verecek? Yani maalesef o, o yüzden uzuyor da.
Arabuluculuk yok değil mi e, aile mahkemelerinde?
Yok, arabuluculuk yok.
Var mı gündemde? Sanki duyduğum gibi hatırlıyorum ama.
Gündemde var, olsun mu olmasın mı diye düşünülüyor. Ama yani burada arabuluculuktan ziyade zaten eşler, taraflar birbirleriyle e, anlaşarak boşanacaksa anlaşmalı boşanma denilen bir kurum var.
Hı hı.
Onu da mahkemeler e, öne alıyorlar. Yani hakimler bu noktada çok fazla zorluk çıkartmazlar. Hiçbir mahkemede, hiçbir adliyede çıkartılmıyor bu.
Evet, evet.
Bu şekilde de zaten yapılabiliyor. Bu arabuluculuktan daha hızlı çözüm yolu.
Evet. Peki e, tarafların tutumları sizi bir avukat olarak zorluyor mu?
İşte dediğim gibi orada bir an önce bitsin meselesi bizi zorluyor. Onun dışında eğer taraf haklıysa ya da hakkı savunabile, hakkının savunabilecek yerleri varsa bizim için çok da zor değil. Zaten biz önce tarafları dinleriz, sorarız ona nasıl bir aileniz vardı, nasıl geçinirdiniz, işte gelirinden, giderinden, kendisine karşı tutumundan, söyledikleri sözlerden, hakarettir, şiddettir falan her şeyi bir, bir araya getirir, bir toplarız, ona göre söyleriz. Orada o noktada bir bizi zorlayan konu yok. Ama e, eşlerin bir an önce bitmesi meselesi o bizi çok zorluyor çünkü o bizim de elimizde değil ve mahkemelerin elinde.
Evet. Sizin beklentileriniz neler peki müvekkillerinizden?
Müvekkillerden beklentim şu, boşanma konusunda özellikle e, evlilik düğünle, dernekle başlıyor. Kavgayla, dövüşle, ciddi çekişmelerle bitmemeli. Yani bunu şahsım olarak beklemiyorum. Toplumsal bir birey olarak bekliyorum. Çünkü bu toplumu da ciddi manada e, zedeliyor, ciddi manada zarar veriyor. Çünkü eşler birbirleriyle ayrılırken her türlü kavgayı ediyorlar ve birbirlerinin her türlü açığını ifşa etmeye çalışıyorlar. Bunlar doğru değil. Mesela ortak müşterek çocukları var. Bugün U Y A P denilen bir ortam var. E-Devlet şifresini bir bilse annesinin babasının işte ne gerekçelerle boşanmış olduğunu, onların nasıl açıklarının olduğunu yarın bir gün görebilir. Yani bunları özellikle çocukları çok iyi düşünmek lazım.
Evet.
Çocuklara karşı e, hal ve tutumlarında e, ciddi manada dikkatli olmaları lazım. Yani birbirlerine zarar vermek için hareket ediyorlar. Ben şunları şunları da söylersem e, da bu davadan daha fazla tazminat alırım ya da daha fazla nafaka alırım diye hareket ediyorlar. Ya da birisi ben daha az tazminat veririm ya da daha az nafaka veririm diye hareket ediyor ama daha sonradan toplumsal yıkılmalara yol açacak. Özellikle çocukları çok etkileyecek hal ve tavırları oluyor. Bakın örnek veriyorum, bir kızı var, bir oğlu var. Hasta olsa hastaneye düşse hem annesi gidecek hem babası gidecek. Düğünü olsa hem annesi gidecek hem babası gidecek. Yarın bir gün karşılaşılacak da. Ya da eşler bir araya geldiğinde hısımlar ortaya çıkıyor. Eşinin dayısı, amcası, diğer akrabaları artık diğer kişi tarafından da tanınıyor. Yani tamamen kopma, tamamen soyutlanma diye bir şey global olan bugün dünyamızda mümkün değil. O yüzden eşlerin özellikle bu noktaya çok dikkat etmesi gerekmektedir.
Evet. Şimdi de e, gelelim yıllardır duyduğumuz işte toplum aralarında fısıltı gazetesi derler ya, böyle birbirleriyle tabii ki avukatlar hakkında konuşurlar. İşte avukatlar yalancıdır, o avukat sana blöf yapıyor, inanma gibi. E, bu mesleğinizin e, kötü bir tarafı mıdır sizin? Bir zorunluluk mudur yoksa?
Avukat yalancı değildir, avukatın yalana da ihtiyacı yoktur. Yalan söyleyecekse, mesela örnek veriyorum, bir suç işlenmiş. Yalan söyleyecekse kişi der ki ben bu suçu işlemedim. Bundan daha basit bir yalan var mı?
Evet.
Yok. Ben işlemedim der. Bitti. Avukatın böyle bir yalana ihtiyacı yok. Avukat zaten işlenmemişse işlenmemiştir ama nasıl işlenmemiş bu suç? Müvekkili o sırada ne yapıyordu? Neredeydi? Hangi delillerle bunu ispatlayabilirdi? Mesela o, o, o sırada orada bir mobese kamerası olabilir mi? Ya da bir bankanın kamerası olabilir mi? Önce zaten müvekkiline sorar. Yani sen bu suçu gerçekten işledin mi, işlemedin mi? Müvekkiller genelde avukatlara yalan söylemezler.
Nasıl oldu? Ya da varsa mesela bir suç, artık işlenmiş. Gün gibi ortada her şey. Burada tutup, tutup da avukat şunu demez yani. Ya efendim işte benim müvekkilimin geçmişi şöyle iyidir de böyle iyidir. Ya geçmişi çok iyi olabilir ama o gün o suçu işlemiştir yani, işleyebilir. O değil. O suç ortamında ne haldeydi? Bir meşru müdafaa durumu var mıydı? Ya da işte müvekkilini başka savunacak konuları var mı? Haksız tahrik durumu var mı? Avukat bunlara, bunları işler. Ya da mesela birisini öldürmüştür kişi, kasten öldürmüştür. İşte kasten öldürül-, öldürmenin e, burada farklı şeyleri var. Mesela nitelikli e, halleri de var suçun, niteliksiz halleri de var. İşte burada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanan birisinde mesela şunu diyebilir yani, tamam benim müvekkilim burada öldürmüş gibi görünüyor ama aslında yaralamak istiyordu. Yani yaralama neticesinde ölümün meydana gelmesi gibi bir kurum var. Bazı mahkemeler bunu tartışmaz. Ama avukat bu durumu öne sürebilir. Meşru müdafayı öne sürebilir. Bugün her cinayete karışan kişi ben meşru müdafaa yaptım diyor. İşte kendisi bunu diyebilir. Meşru müdafayı bilmeyen kimse yok. Hele de bu günümüzde. Herkes biliyor meşru müdafaa. Ya da yatak odama girdiydi diyor. Orada yaptım diyor. Bunlar savunma değil. Ama avukat sadece o konuya girmez. Yani meşru müdafaya elbette girer. Ama meşru müdafadan sonra e, işte yaralama neticesinde ölümün meydana gelmesine girebilir. Meşru müdafada kastın aşılmasına girebilir. Tamam müvekkilim böyle böyle şey yapmıştır. Meşru müdafaa yapması gerekirdi. Ayağına sıkabilirdi ama keskin nişancı değil. Ayağını tutturamamış, karnına gelmiş ya da bacağında atar damara gelmiş. Müvekkil keskin nişancı değil, böyle bir sertifikası da yok diyebilir. Avukat budur yani. Avukatlar yalancıdır diye bir şey yok.
Adaleti sağlamaya çalışıyor aslında.
Adaleti sağlamaya çalışıyor ve hakimlere orada yardımcı olmaya çalışıyor. Savcı nasıl iddiada bulunuyorsa avukat da orada savunmada bulunuyor. Zaten kafasına yatmayan bir davayı avukat almayabilir. Yani burada illa da yalan söylemek zorunda değil. Savunma yaparken yalan söylemek zorunda değil avukat.
Evet, evet. Maalesef tabii ki her meslekle ilgili e, böyle konuşmalar oluyor.
Evet.
Peki zor bir mesleğiniz olduğunu düşünüyor musunuz?
Oluyor. Zor bir meslek değil. Benim için zevkli bir meslek. Ee, yani dünyaya bir daha gelsem yine hukukçu olurdum. Hukukla ilgili bir iş yapardım. Hakimlik, savcılık ya da avukatlık fark etmez. Ama hukukla ilgili yine bu işi yapardım. Çünkü bana göre keyifli bir meslek. İnsanların sorunlarına çözüm bulmak bana göre çok keyifli bir iş.
Adaleti sağlamak, değil mi?
Adaleti sağlamak.
Gerçekten bence de öyle. Peki e, şimdi bir sürü genç avukatlık hayali kuran var, savcı olmak isteyen var, hakim olmak isteyen var, bir hukuk insanı olmak isteyen var.
Hı hı.
Şu anda fakültede olanlar var. E, neler söylersiniz onlara?
Şimdi avukatlık yapmak istiyorsa avukatlık çok hareketli bir iştir. Yani e, bu harekete katlanabilecekse avukatlık yapabilir. Ama aynı zamanda hareketten ziyade işte ben çok hareketliyim, işte ben sağa koştururum, sola koştururum. Bu sadece yeterli değil. Aynı zamanda biz adalet işi yapıyoruz. Adalet işi yapan kişinin varsa ideolojik düşüncesi, siyasi düşüncesi fark etmez. Düşüncelerini de bir kenara koyması lazım. Çünkü kendisiyle aynı düşünen bir kişi yarın karşısına çıkabilir. Ama haksız olabilir o kişi. Ha, bu bizden deyip de ona yardımda bulunmayacak irade, iradeye sahip olması lazım. Varsa böyle bir iradesi ve dediğimiz gibi de işte hareketliyse, o yani o yani hareketli olması lazım. Varsa hem işte adaletli olma duygusu ve o hareketi sağlayacak enerjisi bu mesleği tercih edebilir. Ama yoksa hiç bu mesleğe girmesin.
Değil mi?
Tabii.
Gerçekten çok da okuyup araştırılması, bilgi alınması, güncellenen çünkü sürekli değil mi? Anayasalar, kararnameler.
Tabii devamlı kendisini de güncellemesi lazım. Bir de şöyle bir şey var burada. Ee, avukatın mesai mefhumu hemen hemen yoktur.
Evet, maalesef.
Akşam olur ararlar, sabah olur aranırsınız, hafta sonu aranırsınız. Çünkü e, özellikle de hafta sonları genelde işte yaralamalı olaylar falan filan onlar da çok olur. Ya da tatile çıkarsınız. Mesela ben geçen hafta tatildeydim. Ama her günüm aranmakla geçti yani. Tatile çıkarsınız dersiniz ki ya üç beş dakika şöyle bir kafamı dinleyeyim falan. Öyle bir şey yok. Aranırsınız yani. Devamlı aranırsınız. Ha e, iyi bir avukatsınızdır, aranırsınız. Bu güzel bir şey aslında.
Evet.
Ama bunu kaldıracak bir e, sinir sisteminizin de olması lazım yani.
Kesinlikle.
Çünkü insan bazen de dinlenmek isteyebilir.
Kesinlikle.
Avukatlıkta çok fazla dinlenmek yoktur yani.
Yok, <laughs> maalesef, maalesef yok kesinlikle. Peki var mı son olarak e, eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz Yakup Bey?
Şimdi hukuk hayatın her alanındadır. Ben burada insanlara şunu söylemek istiyorum. Ee, yarım yamalak bilgilerle hareket edilmesin. Muhakkak çevresinde, yakınlarında bir avukat vardır. Yaptıkları işlerde mesela iş, işçi iş yerinden ayrılacak. İnternetten okuduğu bilgilerle, işte yarım yamalak bilgilerle iş yerinden ayrılıyor. Daha sonradan hak kayıplarına yol açabiliyor. Yani işveren kişi haklı olabiliyor. İşveren kişi kendisini bazı kodlar var iş, işten çıkartırken o kodlarla çıkartabiliyor. Daha sonra e, farklı bir iş yerinde işe başvurusunda o kod karşısına çıkıyor. Ciddi problemlere yol açabiliyor. Bu noktada e, bir işlem yapılırken mesela bankadan kredi çekilecek. Becaiş kredisidir ya da başka bir şeydir. E, sonlandırmaya gidilmiştir. bir milyonluk, iki milyonluk krediler var ya da on milyonluk krediler var. Adam sonlandırıyor, ödemiş kredisini ama e, bazı hukuki eksiklikler dolayısıyla daha sonradan ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyor. Burada mesela yanına üç beş lira verse, bir avukatı götürse, O avukatla beraber hareket etmiş olsa çok daha ucuza mal etmiş olabilir bu durumu. Yani şunu diyoruz biz, avukata danışmamak, avukata danışmaktan her zaman daha pahalıdır. Yani o yüzden illa şu avukat bu avukat değil. Mesleğimizde çok güzel işini yapan bir sürü genç arkadaşımız, tecrübeli e, abilerimiz, yani bir sürü tecrübeli hukukçularımız var. Bunlara danışabilirler. Yapılan hukuki işlerde, yani işin içerisinde alacak, verecek ya da hukukun olduğunu düşündüğü bir durum varsa bence bu noktada çekinmeden bir avukata danışmalarında fayda görüyorum. Diğer türlü ciddi manada hak kayıplarına uğrayabiliyorlar.
Evet, kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim Yakup Bey. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde benim için de bu geçerli.
Gerçekten mesleğinizi bize anlattınız. Gerçekten hukuk insanları çok değerli, adaleti sağlıyorlar. Biraz zor zamanlar yaşıyoruz ama işte maalesef ki böyle durumlarda kiracı ev sahibi konusunda nasıl birbirimize ahlaklı olmamız gerekiyorsa evlenirken de boşanırken de bunları sağlarsak hem hukuk insanlarını yormayacağız hem mahkemelerde bu sonra biz şikayet ediyoruz çünkü davamız bitmiyor diye.
Çok teşekkür ederim. Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Yakup Bey ile birlikteydik.
Siz de öyle.
Çok sağ olun Yakup Bey. Size çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılar dilerim.
Aynı şekilde ben de size başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Başka programlarda tekrar birlikteyiz.
Sağ olun.